Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Oğuz. Bugün e, ücretsiz rozet linkleri ve star hediyesi linki vereceğim. Ama başlamadan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi linklere geçebiliriz. Evet, birinci linkimizi bu arkadaşlar. Ben linkleri açıklama kısmına bırakacağım. Evet, şu an linkimizi açalım. Buradaki ödül talebine tıklıyoruz. Şimdi oyuna ödülümüz geldi. Şimdi bunu alıyoruz. Ödülün süresi dolmuş. Bir de diğerine bakalım. Evet. Ve diğer linkimiz de burada arkadaşlar. Onu da bırakacağım. Sizde olursa bilmiyorum. Şöyle yine ödül talebine tıklıyoruz. Evet, bakıyoruz. Ve evet, bakın bu link çalıştı gördüğünüz gibi. Şimdi giriyoruz ve hediye, hediye rozetimiz var arkadaşlar. Bu rozet herhalde efsane rozeti. Evet. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Rozet linki, diğer linki de denerseniz birkaç defa olur. Hadi görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.